Merhabalar, Doçent Doktor Gökhan Meriç ben. Bugün sizlerle yaş aldıkça dizlerimizdeki rahatsızlık olmasın, diz ağrımız olmasın diye yapmamız gerekenleri anlatmaya çalışacağım. Yaş aldıkça sonuçta dizlerimizin yapısı değişmekte ve dizlerde kıkırdak aşınması, osteoartrit denilen kireçlenme görülmekte. Bu da bizim günlük hayat konforumuzu ileriki dönemlerde oldukça sıkıntıya düşüren ağrılı bir sürece sebep olmaktadır. Peki yaşımız daha erkenken, dizlerimiz daha ağrı çok sık olarak çekmiyor iken diz sağlığını korumak için neler yapmalıyız? bir. Egzersiz. Egzersiz olmazsa olmaz. Çünkü bizi taşıyan, bizim normal hayat aktivitemizi yapmamızı sağlayan kemiklerimiz değil, kaslarımızdır. Kaslarımız bizi taşır. Kaslarınız ne kadar güçlü ise eklemlere binen yük o kadar az olacaktır. Güçlü kaslar, özellikle bacak üst kasları, kalça kasları ve bacak arka bölge kasları bizim diz sağlığı için güçlendirmemiz gereken kas grubudur. Peki biz bunları nasıl güçlendirebiliriz? Hafif egzersizlerle. Yürüme iyi bir egzersiz. Tempolu yürüyüş gerçekten çok faydalı. Yüzme çok etkili bir egzersiz. Hem yer çekimsiz bir ortamda kaslarınızın tümünü çalıştırarak özellikle bacak, bel, sırt ve kalça kasları ile dizinizin ileriki dönemdeki sağlığı için oldukça faydalı. Bir diğer yöntem germe, esneme. Bizim kaslarımız güçlü olmakla beraber aynı zamanda esnek olmalı. Yani hareketlerimizi rahat bir şekilde yapabilmeliyiz. Özellikle sabah kalktığınız zaman iyi bir esneme, iyi bir germe oldukça faydalı. Yoga gibi, pilates gibi egzersizlerin ekstra faydası vardır. O yüzden esnetme en az güçlendirme kadar faydalı bir egzersiz grubu. üç. Kilo verme. Kilo verme olmazsa olmaz. Diz sağlığı için çok faydası var. Dizimiz bizi taşıyan, bizi hareketlendiren bir yapı. Biz ne kadar kilolu olursak o derece bu dize binen yük artmakta ve dizdeki kıkırdak aşınması veya kireçlenmeye gidiş daha hızlı ve daha çabuk olmaktadır. Eğer siz kilo verir iseniz bu süreci erteleme veya hiç görmeme gibi bir ihtimal sizin için söz konusu olmaktadır. dört.
Eğer dizinizde herhangi bir sorun, nedir bu? Bir şişme, ani başlayan bir ağrı, bıçak saplanır tarzda bir ağrı veya bir kızarıklık, bir ısı artışı olduğu zaman lütfen bir uzmana danışın. Çünkü bir olayı daha en başından tedavi edilmesine başlamak sizi ileride gelişebilecek ciddi rahatsızlıklardan korumaktadır. Artık tüm hastalarımız istediği zaman bir uzman hekime ulaşabilme imkanına sahip. Eğer dizinizde bir sorun var ise ya geçer, ya biz şimdi gitmeyeyim daha sonra giderim deyip işleri erteler iseniz belki erken dönemde ufak birkaç önlemle sizin için sorun olmayacak bir durum ileriki aşamalarda çok daha sıkıntılı bir sürece gidebilir. beş. Her hasta, her hepimiz aktif olmalıyız. Eklemlerimizin sağlığı için bu çok önemli. Özellikle masa başı çalışıyorsanız, sabah sekiz akşam beş masa başındasınız, akşam evinize gittiniz yorgun argın, eklemleriniz hiç hareket etmedi. Bu eklemlerde her ne kadar yaşınız genç olsa da bir zorlanma veya ters bir hareket ile hasarlanma ve burada bir sorun olma olasılığı artacaktır. Lütfen aktif olun. Eğer uzun süre çalışmanız gerekiyorsa kısa molalar verin. Her kırk beş dakikada, her bir saatte bir, bir germe, bir esneme hareketleri yapmanız, şöyle bir yürüyüş yapmanız, bir lavabo veya bir kahve almak veya bir su içme bahanesi ile birkaç dakikalık bir yürüyüş eklemleriniz için oldukça koruyucu. Bunu mutlaka günlük hayat rutininize almaya çalışın. Bunlara eğer dikkat ederseniz yaş aldığınız zaman ciddi diz sorunlarından veya hayat konforunuzu etkileyecek durumlardan kendinizi korumuş olursunuz. Umarım bu diz ağrısı için veya dizinizi korumak için verdiğim öneriler sizin için faydalı olur. Tekrar teşekkür ederim. Eğer merak ettiğiniz bir konu var ise yorumlar kısmına belirtirseniz eğer bu konular hakkında da sizlerle konuşuruz ve bilgi vermeye çalışırım. Kanalımızı üye olup takip eder iseniz çok seviniriz. Herkese iyi günler.